Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hafta sonu vlog çekiyoruz. Artık böyle bir seri başlatma kararı aldım. Arkamdaki ağacı da hala sökmedi ve taşınıyorum. Evet arkadaşlar, artık bir sürü anılar biriktiğimiz eve veda ediyoruz ama şu an değil tabii ki de, hemen bugün ya da yarın değil. Mart ayına kadar taşınmam lazım çünkü Mart ayında kira sözleşmem bitiyor ve açık konuşmak gerekirse bu ev bana birazcık küçük geliyor arkadaşlar. Ev sahibim çok iyi, çok tatlı biri ama komşularım aynı şekilde, ya komşum aynı şekilde değil diyeyim. Çünkü alt komşum birazcık hakkında iyi veyahut da kötü bir yorum yapamıyorum. O yüzden bir şey söylemeyeceğim. Bilmiyorum, siteyi seviyorum aslında. Sıla da burada yaşıyor benimle birlikte bir nevi ama yukarıdaki iki oda çok küçük, yani 3+1 bir ev burası aslında ama yukarıdaki iki oda çok küçük olduğu için ben buraya sığamıyorum ve daha büyük bir eve geçmem gerekecek. O yüzden bugün sizinle birlikte bir ev bakacağız ve size o evi göstermek istiyorum ve daha sonra Serkan'la birlikte yemeğe gideceğiz arkadaşlar. Akşama kadar vlog açık kalacak. Bir hafta sonu nasıl geçiyor size onu çekeceğim.
Arkadaşlar günaydın.
Bu cümleyi de aldığımıza göre günümüz çok güzel geçecek demekti. <laughs> Taşınacağım evdeki kriterlerden biri Amerikan mutfak. Amerikan mutfak olsun istiyorum ve çok büyük bir salon olsun istiyorum. Ve en az 3 ya da 4+1 arkadaşlar. Yani 4+1 olursa benim için çok iyi olur. Aklımda çok güzel fikirler var. İnşallah böyle büyük bir eve, eğlenceli bir ev istiyorum yani. <laughs> Keyifli, böyle vakit, sürekli evde vakit geçirmek istiyorum. Siz de zaten ev vloglarını çok sevdiğiniz için onun için de birazcık güzel bir eve bakıyorum. Neyse bakalım, inşallah beğeniriz evi. Biliyorsunuz ki KFC Türkiye'den çekilmişti arkadaşlar ve bir AVM'ye geri geldi. Ve ben de gerçekten eski tadı var mı diye tadına bakmak için hatta geldik.
Evet, ben de çok merak ediyorum. Eskisi gibi mi, ilk başladığı gibi mi?
Bakacağız. Çünkü ilk çıktığı zamanlarda öyle yiyordum ki arkadaşlar. Hele ki Zinger Burger miydi neydi? Onun tam ismini hatırlamıyorum.
Oo.
O inanılmazdı bak. O inanılmazdı.
Rüyalarına giriyordu resmen Melih'in.
Gerçi yani sürekli onu yiyordum. Başka bir şey yemiyordum.
Ben de sadece KFC dışında da olsa ben sadece kemikli seviyorum arkadaşlar.
Yok, kemikli ne o ya? Ben kemikli bir şeyler yiyemem arkadaşlar. İlla bende full çıtır olacak. Hello İzmir yazmışlar. Yaklaşık 8 kişilik sıra var. Bayağı uzun bir sıra var burada. <laughs>
Burada gördüğüm en kalabalık yerlerden biri.
Evet, herkes KFC yemeye gelmiş. Siparişleri verdik. Arkadaşlar fiyatlar sanki biraz uygunlaşmış gibi.
Eskisi de aynı gibi hatta.
Ben ona nedense daha çok uygun geldi. Hatırlıyorsam ben Zinger Burger'i 300-400'e yiyordum ya.
Doğru gerçi.
Bayağı bilmiyorum.
Değiştirmemişler bence.
Tadını değiştirdiler, ben onu merak ediyorum asıl.
Hayır istemiyoruz öyle.
<laughs> Ne kaç?
600 diyor, biz 200'üz.
229.
229 değil mi fırlayacağım ışık hızıyla?
<laughs> Aman düşme de Serkan, başımız gözümüz sakin.
Karda düşmüşüm, annem aradı beni, karda düşmüşsün oğlum, ayağına bir şey olmadı mı değil mi diyor. Canım benim ya. Yok olmadı.
Kurban olurum.
Her şeysini arama beni.
Arayacak annen o seni. Çok heyecanlandım lan. Kokusu çok iyi bu arada. Eski kokuyu aldım.
Evet. Buymuş yeni sosları.
Bunun içine mi veriyorlar artık?
Evet.
Sarımsaklı mayonez yokmuş, sarımsaklı yoğurtlu mayonez. Yoğurt varmış. Sarımsaklı yoğurt.
O alan.
Şimdi arkadaşlar ben nereden anladım biliyor musunuz? Ben çünkü buradan sürekli ne yiyordum? Hot shot yiyordum. O da küçük tavukları. İlk önce bunun tadına bakacağım, oradan çözerim Serkan.
Götürdü mü seni?
Yemin ederim eski tadı alıyorum şu an Serko. Ve Zinger Burger'i tadayım. Normalde içinde karabiberli mayonez vardı. Değiştirmişler. Karabiberli mayonez yok.
Ha,
Bakayım bir tadına ama. Burger değişmiş.
öyle mi? Kötü mü iyi mi?
Evet, burger değişmiş. Ben bunu karabiberli mayonezi için yiyordum, o yok.
Tabii canım, biz onu evde yapmaya çalışmıştık.
Aynen ama şu hot shotları alıp hamburgerin içine koyup karabiberli mayonezi biz kendimiz yaparsak daha iyi olur.
Yani mantıklı.
Türkiye'den çekilmeden önce arkadaşlar bir ara bir yemiştim. Arkadaşlar tavuk değildi o ama şu an çok güzel yapmışlar vallahi.
Benim merak ettiğim şey ne biliyor musun? Neden çekildi ve neden geri geldi?
Evet.
Hani benim en çok merak ettiğim şey bu.
Biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar, sonra eve bakmaya gidelim.
Evet.
Kat 0.
<laughs> Karnımızı doyurduk.
Kapılar açılıyor.
Açız.
İçeride biri var sanki.
Evi görmek için çok heyecanlıyım. Yani beğenirsem tutarım belki. Beğenmezsem de arkadaşlar bu ev arama biliyorsunuz ki bir seri haline de gelebilir. Yani bayağı uzun sürüyor çünkü.
Kapılar açılıyor.
Ben çok zor bir insanım. Biz şimdi evin olduğu civarlara bir yerlere geldik. Galiba evin önünde de olabiliriz arkadaşlar. Şuradaki evlerden biri. Serkan diyor ki aşırı bayram havası var ve şimdi size manzarayı göstereceğim. Arkadaşlar deniz manzaralı ve doğa manzaralı.
Bayramda böyle olmuyor mu hava Allah için?
Evet, kesinlikle böyle oluyor. Ve evi çok beğendim. Evi diyorum pardon, mahalleyi çok beğendim.
<laughs> Ben görmedim.
Bir tek problem çok fazla yokuş çıktık. Bir kısaltma bir yol varmış ama şuradan.
Şurası bak, şuradan geliniyor.
Yani bakacağız, evin içinde size göstereceğim arkadaşlar. Çekmeye çalışacağım. İnşallah hayırlısı ya, bakalım. Ama burayı atmosferini sevdim yani.
Ben çok beğendim.
Bayağı keyifli. Mesela ben bilirsiniz ki dağı çok severim ve direkt karşımda inanılmaz bir manzara var. Deniz bilmem ne. Nasıl bir şey çıkacak? İçerisini çok merak ediyorum. Şimdi size evi çekeceğim. Eve bayıldım. Kısaca girişten bahsedeyim. Girişten başlayalım. Girişi bu şekilde bir kapı girişi var. Burası bir yaşam alanı gibi tasarlanmış ama asıl salon burası değil. Kapıyı kapatayım. Burası koskocaman dolapları ve işte montları falan asmak için, ayakkabıları koymak için. Buradan şöyle yukarıya çıkılıyor. Yukarıda yatak odaları var. Bu katta bir sadece tuvaleti var. Şuradan en sevdiğim yer şöminesi. Yani bir şömine alanı, bir oturma grubu olabilir buraya. Ve manzarası aşırı derecede güzel ve gün batımını bir nevi şu denizin oradan görebiliyoruz. Manzarası çok güzel. Şu tarafta bir bahçesi var. Buradan bahçeye çıkılıyor. Size onu da göstereyim. Şöyle bir bahçeye çıkılıyor. Ve bu tarafta müştemilat var. <laughs> Ama misafirlerim gelirse diye bir yatak odası falan yapmak istiyorum oraya, eğer uygun olursa, taşınabilirsek buraya. Aşağıda da mutfak ve salon var.
Burası salon. Şöyle kocaman. Ve Amerikan mutfak. Zaten biliyorsunuz ki <laughs> en çok istediğim şey Amerikan mutfaktı. Ve buranın mutfağı birazcık hoşuma gitti. Sadece mavi renk dolapların olması benim için uygun mu? Yani yine bir konuşulacak onlar ama mavi renk istemiyorum. Ama bahçeye yine bakması ve şuraya bahçe takımını koymak, kapı girişi de şuradan. Çok güzel olur. Şurada bir yer vardı galiba. Ha evet. Burada bir oda var. Ve bu oda, bayıldım bu odaya. Yani bu odayı aslında ben giyinme odası ya da yatak odası yapabilirim. Avize çok güzel. Şöyle. Burada da bir tane banyosu var. Banyosu da bayağı iyi bu arada. Ama ben beğendim burayı da. Şöyle değişik bir aurası var evin. Şimdi en yukarı çıkacağız. Birazcık bu salon benim evimi andırıyor. Sadece biraz daha geniş. Hemen yukarı çıkalım. Burada bir banyosu var. Bu banyoya bayıldım mesela. Işığı çok güzel. Ve şunlar açılıyor. Burada giyinme odası var. Şöyle. Çok tatlı bir giyinme odası <laughs> olduğunu düşünüyorum. Küçük. Burası da bir oda. Bu odayı düşünmedim. Ne yapılabilir bilmiyorum. Buranın da manzarası yine aynı yere bakıyor. Ve son olarak şöyle bir ebeveyn yatak odası var. İki kişilik bir banyo ve benim en bayıldığım direkt inanılmaz bir manzaraya ve balkona çıkıyor. Kankilerim, ev hakkında ne düşünüyorsunuz? İlk başta sizin fikrinizi yorumlarda bekliyorum. Bana soracak olursanız gerçekten ben eve bayıldım. Her şeyi, hele ki mutfak tarafı tam böyle hayallerini kurduğum mutfak diyebiliriz.
Sizin için daha güzel videolar gelecek orada, bir de öyle düşünün.
<laughs> Kesinlikle, yani üçümüz şu anda biliyorsunuz ki olduğumuz mutfağa sığmıyoruz.
Evet.
İstediğimiz yemekleri yapamıyoruz. Bahçesi olması, aynı zamanda üst katın ayrı bahçesi olması, balkon olması, 4+2 olması çok güzel.
Ben Melih'in içine bu kadar sineceğini, benim içime bu kadar sineceğini inan düşünmüyordum. Ben de artık Melih'le beraber yaşayacağım müştemilatta.
Düşünmüyordum. Evet.
<laughs>
Yo gerçekten bu arada 4+2'ye çıkma sebebim de yani büyük bir eve çıkma sebebim de Serkan'la beraber yaşayacağız. Bu koskocaman evi tek başıma zaten yaşayamam. 4 tane odanın bir tanesini kendime yatak odası yapacağım. Bir tanesi giyinme odası olacak. Bir tanesi de Serkan'ın yatak odası olacak. Oraya da çünkü aynı zamanda misafir odası olarak ve Serkan odası olacak şekilde tasarlayacağız. Çünkü bazen Serkan annesine gidiyor. Sıla bende kalır. Sıla bende asla yatmaz. <laughs> Ne alaka şu an ama. O yüzden dedik orada yatar. Sıla da gelince bana. Bilmiyorum, ben çok beğendim evi. Çok keyifli.
Sadece havuz olmaması bir eksiydi.
Evet, havuz yok.
Ama o da hani arkadaşlar deniz var yakınlarda, oraya gidilir.
Alaçatı'ya biraz yakın ve aynı zamanda Sıla da taşınacak biliyorsunuz ki. Onun da artık tutacağı ev havuzlu olsun ki Ona gideyim. Ne diyorsunuz yani, siz de bizim ailedensiniz artık. O yüzden size de sormak zorunda hissediyorum kendimi. Ne diyorsunuz, yorumlarda yazın. Okeyse tutmaya hazırım.
Bence onlar da çok beğendi.
Beğendiler değil mi?
Beğendiler.
<laughs> Çok beğendik. Hepimiz çok beğendik arkadaşlar.
Hünkar beğendi.
Şimdi küçük bir işimiz var. Güzelbahçe tarafına gideceğiz. Ondan sonra da eve döneceğim. Sıla'ya göstereceğim çektiğim videoları. Sıla'yla konuşacağım. O ne düşünüyor ev hakkında. Herkesin fikrini alacağım. Güzel enerji verdi bana yani arkadaşlar.
Kesinlikle.
Tümsekli yerlerden geçtik full.
Hı.
Arkadaşlar şimdi Sıla'ya geldim. Benim saç baş dağılmış. Ben yolda uyuyordum az kalsın. Bir uyku bastırdı bana. Şimdi Sıla kahve yapacak ve Sıla'nın tepkisini çok merak ediyorum. İlk başta onu izleteceğim. Sonra o tepkisini size anlatsın. <laughs> Çünkü o gelmedi bizde biliyorsunuz.
Ben sabah uyanamadım. O yüzden bensiz gitmişler.
Evet. Ben artık erken uyanıyorum bu arada.
İçim içime sın.
Ya çok çok esprili. Ben artık erken uyanıyorum biliyorsunuz ki. O yüzden belki de uykum geldi. 9.30 dediğinde ben gözümü açıyorum. Tabii size az gelir. Öğlen saati gibi gelir size bu.
Bu arada ben de bugün erken uyandım.
Çünkü kaçta?
11.30.
İşte insanlar 6'da uyanıyor.
İşte evet.
Okula gitmek için. Koy kurban olurum size.
Ay bayıldım eve. Aşırı güzel. Ve inşallah bu ev olur. İnşallah nasibin olur. Ve yani videodan görmemle, yani tabii ki de oraya gitmem çok farklıdır ama o enerjiyi gerçekten aldım.
İnşallah.
Çok güzel bir ev, çok samimi bir ev ve nedense bu evin sana çok iyi geleceğini düşünüyorum. Ya, evet ve buradan kurtulduğun için de çok seviniyorum.
Diyorsun.
<laughs> Çok seviyorum. O kadar sevinçliyim ki sonuna kadar arkandayım. Sen taşındıktan zaten bir ay içerisinde falan ben de arkasından giderim, yani yakınlarında bir yer bulurum.
Aynen.
O yüzden kesinlikle arkandayım. Taşınma süreci bizi bekliyor o zaman.
Çok güzel ev. Çok beğendik arkadaşlar.
Evet.
Sizin fikrinizi hala merak ediyorum. Okuyacağım yorumları.
Denize bakıyor Melih ya. <laughs> Denize bakan evin var.
Denize ve dağa bakıyor. Yani dağ benim için çok önemli.
Akşam manzarası da ayrı güzel olacak bu arada.
Evet. Ay evet bir de.
Onu daha görmedik. Onu da göreceğiz inşallah.
İki tane bahçe var. Bahçeli ev istiyorum, bahçeli ev istiyorum. Al bir tane terasım, bir tane, iki tane de bahçem var. Terasın var mı?
Evet. İşte balkon var.
Balkonum var. Balkon da çok güzel. Direkt denize bakıyor.
Çok çok güzel bir ev arkadaşlar ya.
Çok güzel.
Bilmiyorum, içimize bizim çok sindi, dışımıza da Barbie.
<laughs> Bu arada mutfak tam senlik.
Mavi rengi hoşuma gitmeye başladı bir nedense.
Valla benim de ya.
Ya fotoğraflarda ben böyle cırt mavi, böyle bebek mavisi gördüm ama koyu mavi ve kötü değil.
Aynen, açık mavi. Koyu mavi.
Yani çok sıkılırsan da kaplatma yapılabilir zarar vermeden. Çok tatlı olur bence.
Evet. Biz Sıla'nın karnı acıktığı için, ya doğal olarak bizim de acıktı karnımız. O yüzden yemek yemeye geldik. Tavuk dünyası çekmiş. Kurban oldum canı.
Evet.
Onu yiyeceğiz. Yemek yiyeyim, belki daha çok uykum gelir. Öyle oluyorum bu arada ben ya.
<laughs> Muhtemelen.
Direkt uyuyasım falan geliyor. Bugün erken uyuyacağım ama eve gidip biraz daha durup uyurum.
Ben eve gideceğim. Aşk-ı Memnu'nun finalini bitireceğim.
Eyvah, ağlama ama.
Ve inşallah üzerine üstlük de edit yapacağım daha.
Yemek yiyene kadar aç olduğumu hissetmemişim. Şu an fark ettim aç olduğumu.
Evdeyim. Duşa girdim bu arada. Duştan çıktım. Şimdi saçlarımı kurulayım hızlıca. Beni belki de ilk defa bu kadar yorgun görüyorsunuz. Çünkü ne videolar çekiyoruz ne challenge'lar yapıyoruz ama bu kadar yorulduğumu hatırlamıyorum. Sebebi ise galiba 9.30'da uyanmam falan. Bir de arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki ilk defa mı 9.30'da uyanıyorsun? Evet, sesim gitti. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Normalde sesim bu kadar gitmez ama yorgunluktan gidebiliyor ve bayılacağım uykusuzluktan. Sesimin bu hali bana çok tuhaf geliyor ya. Böyle bir ses. Baktığımız ev için bilmiyorum, çok iyi düşüncelerim var. Umarım siz de beğenirsiniz ki evi tutarız. Yeni bir başlangıç. Şimdi soracaksınız Sıla ablayla ayrı sitelerde mi oturacaksınız diye. Evet arkadaşlar, ayrı sitelerde oturacağız çünkü burada da bir nevi şansa denk geldi. Biz zaten Sıla ilk İzmir'e taşındığında da ayrı oturuyorduk. Yani o başka yerdeydi, ben başka yerdeydim. Hep birbirimizin evinde buluşuyorduk. O yüzden bu koşuşturmaya da alışkınız yani. Bizi çok fazla etkilemez ayrı kalmak. Ama alıştık mı? Çok alıştık. Ama çoğunlukla ya Sıla bende olacak ya ben Sıla'da olacağım. O yüzden bizim için fark olmayacak. Ben evin en çok galiba şömine kısmı ve mutfağını çok beğendim arkadaşlar. İlk başlarda böyle mavi biraz gözüme değişik geliyordu ama şu anda bilmiyorum, maviyi de beğendim. Çünkü tam açık mavi değil ya, lacivert, lacivert bir mavisi var. Kötü değil. Hoşuma gitmeye başladı. Şimdi ben şeyi de düşünüyorum tabii ki de. O ev biraz büyük ve yalnız kalabilecek miyim? Çok şükür ki Serkan'la aynı evde yaşayacağız. Bu beni artık korkutmuyor. Aksine çok rahatım. 3 katlı evde tek başıma yaşamak asla istemem bu arada. Ya Sıla'nın benimle yaşaması gerekiyor ki Sıla kişisel alanına çok düşkün. Aynı şekilde ben de, ama ben ne bileyim, ben Sıla'nın her şeyini çekerim ama Sıla benim her şeyimi çeker mi? Bir de hemen birlikte Sıla'yla aynı eve girip sıkılmasını da istemem benden. Çünkü ilişkimizin, bilmiyorum, evlenmeden olmaz diye düşünüyorum ben de. Çünkü aynı evde yaşarsak benden sıkılabilir. Evlilik bizim gözümüzde belki çok büyük bir şey olmayabilir. Yani sıradanlaşabilir. O yüzden böyle birazcık heyecanı dorukta bırakmaya <laughs> çalışıyoruz. Saçımı da yapmadım çünkü uyuyacağım. Böyle duruyor. Bir de benim yıkandıktan sonra gözlerimin şu iç kısmı arkadaşlar kıpkırmızı oluyor. Sıcak sudan galiba. Sıcak suyla yıkanmak da biliyorsunuz ki biraz zararlı. Yorgunluk akıyor yüzümden ve saat kaç biliyor musunuz? Normalde bu saatlerde asla uyuyamam. Saat şu anda 10 ve benim uykum geldi. Hakkımızda hayırlısı. <laughs> Büyük ihtimalle uyurum gibi ama biraz uzanayım. Belki geçer. Ev video çektim ya. Sabahtan beri evi 500 kere izliyorum arkadaşlar. Sürekli izliyorum. Başa sarıyorum, izliyorum. Sıla'yı izletiyorum. Kendimi izliyorum. Heyecanlanıyorum. Başka evlerde baktım, evet baktım ama ilk defa bu evdeki kadar heyecanlanıyorum. Bilmiyorum, içim çok ısındı eve. Neyse, sizi de çok fazla sıkmayayım bu konuyla alakalı. Eğer siz de beğenirseniz tutarız ve boş ev turunu çekeriz diye düşünüyorum. Daha detaylı. Çünkü çok üstten çektim biliyorsunuz ki. Biraz dinleneyim ben. Melonuz çok yoruldu. Bir yeni günden daha merhaba arkadaşlar. Yani en son kamerayı kapattığımda uykuya dalacak gibiyim demiştim. Evet arkadaşlar, Ve yarın oldu. Gündüz de bir şey yapmadım. Full evdeydim. Saatlerim şu anda akşamı gösteriyor. Siz aynı günmüş gibi izleyin. Sanki ben uyumamışım da devam ediyormuşum gibi izleyin. Çünkü öyle bir hemen kamera atladı. Sıla'ya gidiyoruz ve tatlı yapacağız. Tiramisu topları. Ondan yapacakmışız.
Tiramisu?
Topları.
Tiramisu topları ne? Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyorum, değişik bir tatlıymış, onu deneyeceğiz. Şimdi Sıla'ya geldim arkadaşlar ve tatlı yapacağız. Tiramisu topları yapacağız. İlk defa duyuyorum biliyor musun tiramisu topları diye bir şey. Sıla yapacak bu arada, ben de yardım edeceğim.
TikTok'ta aşırı derecede viral. Bu arada tatlı konusunda kendime de çok güveniyorum. Bilmiyorum, ben annemden falan el geçtiğini düşünüyorum. Bizim ailedeki herkes tatlıyı çok güzel yapıyor. O zamansa yapamadığım <laughs> yemekleri hiç yapamıyorum ama tatlıyı güzel yapıyorum. Başlayalım mı?
Başlayalım. İlk ne yapıyoruz?
Kedi dili koyacağız.
Toz haline getirdik.
Evet, şimdi onu dökeceğiz. Ben tatlıda böyle peynir falan genelde sevmiyorum ama labne peyniri bu. Ve ilk defa labne peyniriyle bir tatlı yapacağım açıkçası.
Ne kadar koyacağız?
Yarısını. Yarısını da daha sonra kullanacağız.
Ne? Hepsini.
Evet. Ama tiramisu aşkım, bu normal değil mi?
Peynir kokusu gelmiyor değil mi?
Yo, hayır, hiç gelmiyor. Bir tatlıda peynir kokusu gelir mi aşkım?
Aşkım bir paket olduğuna emin miyiz? Bir izle şu tarifi.
Evet. 200 gram diyor, bu 400 gram. Yani yarısı.
Tamam, sen biliyorsun.
<laughs> Şimdi bekle, ne koyacağımızı unuttum. 3 yemek kaşığı pudra şekeri.
Bir şey söyleyeceğim, bu sanki az gibi geldi gözüme ama. Çok kötü peynir kokuyor.
<laughs> Hiç.
Peynir kokusunu hiç sevmiyorum.
Tamam dur. Uzaklaş sen o kokudan, ben devam edeyim. Pudra şekeri.
Ay ben nasıl yiyeceğim bunu ya?
Çok güzel oluyor aşkım. Ben de yemedim hiç ama.
Görünüş olarak bu arada gerçekten çok güzel duruyor.
1, 2. Pudra şekeri bana nefes aldırmıyor bu arada.
Başka bir şey koyacağız mı bunun içine?
Evet.
Ne?
Kahve galiba. Bakıyorum hemen.
Ananı üstüme döküldü.
Evet, kahve koyacağız. Şimdi biz espresso çektik. Bir çay bardağı diyor ama bu çay bardağı etmeyebilir. Şöyle bir dökeyim. Gerekirse tekrar bir espresso daha çekeriz. Normalde bunu granül kahveyle yapıyorlar. Ama bizim zaten espresso makinemiz var. Neden dedik onunla yapmayalım.
Bir şey diyeceğim.
Bak güzelleşti.
Güzelleşti de çok vıcık vıcık oldu bu ya.
Vıcık vıcık olursa hemen şey ekleyeceğiz. Evet.
Bence ekleyelim aşk.
Bence hiç gerek kalmayacak. Onu iyice karıştırırsan.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok cıvık cıvık duruyor ya.
Onu zaten top haline getireceğiz ya.
Aşkım işte bu top top hale geleceğini düşünmedim bir.
Bak şimdi böyle olması gerekiyor.
Tamam, kurumaz bu.
Kurumaz mı? Tamam o zaman biraz daha o zaman kedili yapalım.
Keşke kahveyi yavaş yavaş dökseydik. Bir anda boşaltmış sevgilim.
Normalde bir çay bardağı. Bu bir çay bardağı bile etmiyor. %2'si falandı.
O zaman bir paketmiş.
Evet. Bence bu kadar yeterli. Bir bakalım gidişata göre. Tamam.
Yetmez eminim.
Sen bilin.
Göz kararına bakarsan hiç yetmeyeceğini anlıyorsun zaten.
İyi tamam o zaman.
Ben her şey göz kararı arkadaşlar. Göz kararım benim çok iyi ya.
Benim gözüm karar veremiyor o konuda.
Yine bir tiramisu vibe'ı var.
Bisküvi de değil mi? Tiramisu zaten kedi diliyle yapılıyor diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam.
Bak kurudu.
Ben şimdi tepsi getireceğim. Tepsinin üzerine yuvarlak topçuklar yapacağız.
Tamam, okey. Siz ne yapıyorsunuz? Okullar tatil oldu mu? Sömestr tatiline girdiniz mi? Oh.
Hatırlar mısınız biz 2 yıl önce, 2 yıl mı?
<laughs>
Bir saniye söyleyince şey yaptım, büyüklerinin farkına vardım.
2 yıl değil ya.
2 yıl aşkım. Geçtiğimiz yıl zaten bugün bu zamanlarda beraberdik burada.
2 yıldır.
Evet.
2 yıllık sevgiliyiz arkadaşlar.
Nasıl lan?
Evet, 2 yıldır sevgiliyiz.
Hayır ya.
Biz Şubat'ta sevgili olduk.
Evet.
2 yıllık sevgiliyiz biz seninle.
Evet.
Lan ne ara olduk 2 yıl sevgili? <laughs>
Tam şu zamanlarda geçtiğimiz yıl değil önden önceki yıl bu zamanlarda başladık görüşmeye, yayınlara.
Yuh oğlum ne kadar da küçük benim gözümde.
Evet.
Ben zannediyorum ki bir ay. Abartmayayım da o kadar da değil. Ay ben zannediyorum ki bir yıl.
Bana da bir yıl gibi geliyor nedense.
2 yıl ne ara oldu ya?
Şey çünkü bence bizim ilişkimiz ben İzmir'e taşındıktan sonra başladı, ben sana diyeyim.
İzmir'e taşınalı 1,5 yıl oldu.
Evet lan.
Hey yavrum hey. Ne alacağım bana doğum günü hediyesi?
Aa.
O bana sürekli arkadaşlar yapıyor vallahi. Yapıyordu daha doğrusu, sürekli doğum günümde ne alacağım, doğum günümde ne alacağım. Ellerimi yıkayayım ben.
Şimdi beyaz çikolatayı eriteceğim ama beyaz çikolatayı eritmem için bunun içine su koyup öyle mi eriteyim? Çok mantıklı.
Tarif. Oğlum tarife bak, bana ne bak soruyor.
Ya hayır, eritilmiş beyaz çikolata diyor tarifte.
Tamam erit. Çikolata eritmeyi bilmiyor mu?
Su koyayım. Ya, direkt <laughs> bakayım.
<laughs> Bilmiyorum da aşkım açık açık.
Evet bilmiyorum aşkım.
E tamam bunu bana söyle. İlla onun içine böyle bir kase koy. Bu sıcak suyla buharında aynen öyle erir.
Tamam.
Şöyle topak haline getiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bu hazırladığımız harcı. Tamam.
Yaptığın gibi oha lan direkt şey nokta atışı yapmışsın.
Oğlum göz kararı diyoruz, siz anlamıyorsunuz.
<laughs>
Bu arada şimdi biz bunun içine ne koyduk? Eğer ben buraları kırptıysam koymadıysam anlatayım. 1,5 paket, yani paket olarak bir bundan bir de bunun yarısını koyduk. Rondodan geçirip toz haline getirdik kedi dilini.
Kedi dili.
Sonra içine yarım 200 gram labne koyduk. Başka ne koyduk?
Buradan şey alabilir miyim?
3 yemek kaşığı da pudra şekeri koyduk. Bu hale geldi arkadaşlar. Şimdi bunları yuvarlak hale getireceğiz. Bazıları büyük oluyor, bir şey olur mu?
Yo olmaz, zaten biz yiyeceğimiz için.
Peynir kokusu gitti lan. Peynir kokuyordu bu.
Gider aşk. <laughs> Normal. Ben ne yapacaktım ya? Benim beynim yandı şu an. Şimdi krema çırpacağım ben arkadaşlar. Bakayım tarihine. Çok güzel olacak aşkım ama.
İnşallah. Hele bir çirkin olsun.
Vallahi bak. Bana güven.
Sana güveniyorum zaten. Ben bu tatlıyı güvenerek kendim yapmıyorum şu an.
Evet. Bana güveniyorsun değil mi?
Sana güvenerek yapıyorum ama inanıyorum güzel olacağına.
Evet.
Görseli çok iyi bu arada. En son görselini <laughs> inşallah biz de güzel yaparız.
Evet. Bu arada ben sana düzenli olarak tatlı yapıyorum. Hatta son zamanlarda her hafta sonu, pazar günü özellikle tatlı yapıyorum.
Evet.
Hangi tatlıyı beğenmedin? Doğru, dürüst ol.
Tabii ki de söylerim, ben çok dürüst bir insan.
Evet. <laughs> Hiçbirini.
<laughs> Hiçbirini beğenmedim.
Ay hepsini.
Yok yok. En son gelip burada yediğim bir tane tatlı var. Çok tatlıydı.
Çok sütlüydü. O da kedi dilli bir tatlıydı, evet.
Ha aynen, onu mesela beğenmedim ve yemedim zaten, gördün.
Hı hı. Evet. Ama onu Serkan <laughs> bitirdi. Hatta koca tepsiyi bitirdi.
Aa, Serkan tatlının her türlüsünü yer ki. Şerbetli tatlı da seviyorum. Mesela ben şerbetli tatlıdan nefret ederim yani.
Mm-mm.
Vurdum kaban yukarıda, sardı dağları duman. Al başımdan sevdani da yok mudur sende iman? Al başımdan sevdani da yok mudur sende iman?
Kremayı bir paket dediğim paketi attım galiba ben göstereyim. <laughs> Normal yemeklerde kullandığımız %35 yağlı olan kremayı aldım, bızladım, çırptım yani. Normal çırpıcınız varsa el çırpıcısıyla da olur. 400 gramlık labne almıştım. İlk 200 gramını buraya kullandık. Diğer yani yarısını buraya koyuyorum.
Kalanı da yani kalan labneyi de onun içine boşaltacak. Uzun lafın kısası bu yani.
<laughs> Ama dur aşkım.
Beyin yakmak istiyorsun aşkım ama sen şu an.
40 yılın başında bir tarif veriyorum, bir dur. İyi olduğum bir konu geldi sonunda ya.
Demek istediği şey kalan labneyi de diğer kremanın içine boşaltacağız. Bu.
Ama değil mi ya öyle?
Kremayı çırpmayı ben anlamadım. Hala kremayı niye çırptığımızı sorguluyorum.
Muhtemelen yumuşattık o kremayı.
Acaba labneyle mi çırpıyoruz?
Hayır, sadece kremayı.
Tek başına neyi çırpalım ki?
Hayır aşkım. Bak tekrar izleteceğim sana.
Abi mantığıma uymuyor.
Bak sen de izle. Bak. Bak şimdi.
Yumurta gibi mi düşünelim? Yani yumurtayı tek başına çırparız.
Bak.
Bir şey söyleyeceğim. O yanlış yere çırp.
Evet, labne eklememem lazımdı.
Ne?
Evet, şu an labne eklememem lazımdı. Videolu tariflerde çok kötüyüm. Yazılı tarifler okey de.
Aşkım şimdi biz labneyi koyduk, ne yapacağız?
Tamam, devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Aa, sonradan birleştirmem gerekiyordu bunları benim.
Ha labne yine koyuluyor muydu?
Evet evet.
Allah seni kahretsin, aklımı aldın.
Manyak mısın? <laughs> Hayır.
Diyecektim olmayan bir şey koyduk içine. Ya geçenlerde canımı sıkan bir olay oldu.
Aa, ne oldu be?
Kibariye'nin ayağı niye gündem oluyor?
Harbiden bir de çok tatlı bir ayağı var bence, biliyor musun?
Ülkecek ayak gördük de bir şey söyleyeceğim. Ülkemizde o kadar konuşulacak şey varken niye Kibariye'nin ayağı gündem oluyor? Ben anlamadım.
Harbiden ya.
Ben çok seviyorum Kibariye'yi.
Ben de çok seviyorum ya.
Kibariye'yi çok seviyorum. Ayak niye bu kadar tartışılacak bir konu oğlum?
<laughs>
Ben onu da anlamıyorum. Şimdi bu kakaonun içine bir tanesini atıyoruz.
Böyle karıştırırsan kendi karışır.
<laughs> Çok zevkli lan.
<laughs> Çok eğlenceli değil mi? Aslında tatlı yapmak çok keyifli bence.
Bakın. Ağzıma atasım geldi. Şimdi ne yapacağım bunu ben peki? Yine aynı yere mi?
Bekleteceksin. Bekle.
Aynı yere mi koyayım yani?
Evet, aynı yere koyabilirsin.
Oğlum bunu yapmak çok zevkli. En güzel görevi ben aldığım için çok mutluyum.
Hayır, yeme onu. O krema. <laughs> O krema.
Allah seni kahretmesin Serkan ya.
Yağlı krema o.
Niye yedi? Bunun kalorisi kaç bu arada? Bir sürü kakaoya buladık ya.
Aşkım onun kalorisi az çünkü bunda yağ kullanmadık. Yani benim yaptığım diğerlerine göre daha uygun bir kalorisi var.
Allah Allah. Bu arada bitti. Bu böyle. Aha da Sıla bunun içine ne koydu? Krema koydu. Labne koydu. Beyaz çikolata koydu, eritti.
Evet.
Bir de kahve koydu.
Pudra şekeri koydum. 2 yemek kaşığı. 1 yemek kaşığı da kahve koydum. Evet. Ve bitti.
Tamam işte bu kadar.
Tadına bakayım mı?
Bak.
Baksın bakayım kremasına. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunu sadece tiramisu kreması olarak hayal et.
Başka bir şey halledince başka bir şeyin tadını mı alacak?
Evet. <laughs> Ciddi misin?
Biraz kreması ve peyniri fazla geliyor.
Bu asla böyle olmaması gerekiyordu.
Çok labne koydum bence sen.
Hayır, vallahi tarifte öyle yazıyordu. Yemin ederim bak.
Benim çorabımın altında Allah bilir ne var. Abo!
Veririm çorap birazdan.
Vurdu kabani yukarıda, sardı dağları duman.
Bu nerede bu kaldı Melih?
Yok mudur sende iman? Al başımdan sevdani da, yok mudur sende iman? İşte böyle oluyor.
Helal be.
Ben bunu neye benzettim biliyor musunuz? Hani satılıyor ya böyle yumurtanın içinde alıyoruz şeyleri. O değil mi bu?
Evet. Çok benziyor. Wow.
Çok garip güzel yani.
Güzel mi peki onu söyle.
Güzel mi? <laughs>
Bilemiyorum, orasını kestiremiyorum işte.
İşte böyle bir şey oldu. Sıla'nınki de <laughs> şurada. Ben anlam veremedim arkadaşlar yani. Tadına bakabilir miyim?
Evet ama beni bekle ya.
Aşkım dayanamıyorum.
Bekle 2 dakika kahve yapıyorum. Yeme sakın.
Ya hadi ağzıma at.
Yeme sakın.
Atıyorum ağzıma.
At bakalım.
Ben de öyle oldum.
Oha lan güzel.
Ne tadı biliyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Bir yere gittik. Cadının evi diye. Orada bir tatlı yedik.
Evet. Evet.
Anne!
Abi geldiler abi.
Hiç beklemiyordum.
Arkadaşlar açın ağzınızı.
Ben getireyim de diğerlerini de yiyelim. <laughs>
Ben 4 tane yedim. Yeter.
Ben 5-6 tane falan yedim.
Şimdiden baydı mesela. Su istiyorum. Yarım saatte yaptık. Bence güzel.
Bence de.
Yapılır yani. Tatlımızı yedik ve çok güzel hafta sonu geçirdim. Biraz dinlenmeli hafta sonu geçirdim arkadaşlar. O yüzden maruz görün.
Mazur.
Mazur görün. <laughs>
<laughs> Hangisi doğruydu ya?
Ben de bilmiyorum.
Hakkı'yı çıkartayım mı?
Ne?
Hakkı'yı.
Nasıl yani?
<laughs> Hakkı. Ye tatlıyı çıkar Hakkı'yı. <laughs>
Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar ev için. Ona göre çünkü bir karar alacağız. Eğer beğenmezseniz başka evlerde bakacağız. Eğer beğenirseniz. Bilmiyorum arkadaşlar, içimize sinen bir evi tutacağız tabii ki de. Çünkü Mart'a kadar taşınmam gerekiyor ve Mart'a kadar böyle bir arayış içerisinde gireceğim. Umarım gönlüme göre bir ev çıkar ya da belki de bu evdir, bilemeyiz. Kocaman öptüm. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta sonu vlogunda görüşmek üzere demeyeceğim. Hafta içi de görüşeceğiz tabii ki de. Bay bay.